Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde analiz 1'in son konusu olan türev konusuna başlıyoruz. Küçük bir başlangıç yapalım. Tanımımız A alt küme reel sayılar, A eleman A ve A, A kümesinin bir yığılma noktası olsun. F, A'dan R'ye tanımlı fonksiyonu için limit x A'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a limiti mevcutsa bu limite f'nin a noktasındaki türevi denir. Yani arkadaşlar türev dediğimiz şey şu. Şu bizim için türevdir. Yani biz türevi limit ile tanımlıyoruz. Ve biz türevi f türev a, yani a noktasındaki türevden bahsediyoruz. Df bölü dx a ya da büyük D harfi, buradaki büyük D harfi fa şeklinde gösterilir. Buradaki D arkadaşlar türev operatörü olarak söylenebilir. Buradan kabaca şunu söylüyoruz. F fonksiyonunun a noktasındaki türevi eşittir limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a'dır. Eğer biz burada x yerine x artı pardon a artı h alır isek bakın ne olacak? Şurada x gördüğüm yere a artı h yazarsam şurayı elde ederim. Burası olduğu gibi duruyor. Şurada da x gördüğüm yere a artı h yazarsam a artı h eksi a. Şuradaki a'lar sadeleşecek. Bakın h olacak. Peki şurası ne olacak? X yerine yine a artı h yazıyorum. Bu a'ya gidiyor. Şuradaki a'lar sadeleşecek. Yani h sıfıra gitmiş olacak. Yani şu arkadaşlar şuna dönüşmüş olacak. Yani şunu da hesaplayabilirsiniz. Bunu da hesaplayabilirsiniz. Aynı şeydir diyeceğiz. Örnek verecek olursak fx eşittir x küp fonksiyonunun x eşittir 2 noktasındaki türevini hesaplayınız. Şu yukarıdaki şu tanım ile çözelim. F'in türevinde ne demişiz? Bakın a yerine 2 alacağız. 2 eşittir. O halde limit x giderken a'ya, yani burada a'mız 2 olduğuna göre limit x giderken 2'ye fx eksi f2 bölü x eksi 2'dir. Burada f2 ne olacak? Şu fonksiyonda x'den 2 alırsam 8 olacak. Fx zaten x küp. Arada da eksi var. Yani burası limit x giderken 2'ye x küp eksi 8 bölü x eksi 2 oluyor. Şurada da küp açılım yaparsak eğer, bakın burası x küp eksi 2 üzeri 3 olur. Bu da x eksi 2 çarpı x kare artı 2x artı 4 alarak küp açılımı yapmış olacağız. Bölü x eksi 2'si var bir de. Şunlar sadeleşecek. Bakın şuraya kaldı. Son durumda eşittir limit x 2'ye giderken X kare artı 2x artı 4 oldu. Burada x yerine 2 yazarsak 4 artı 4 artı 4'ten 12 olarak şu türevi hesaplamış oluyoruz. Devam edelim. Tanım. A alt küme reel sayılar ve A'nın tüm elemanları A'nın birer yığılma noktası olsun. Eğer f fonksiyonu A'dan R'ye tanımlı f fonksiyonu A'nın tüm noktalarında türevli ise f fonksiyonu A üzerinde türevlenebilirdir veya diferansiyellenebilirdir denir. Arkadaşlar bakın, diferansiyel tanımı ile türevlenebilir aynı şeydir. F fonksiyonu diferansiyellenebilirdir, f fonksiyonu türevlenebilirdir, aynı şeydir diyeceğiz. Burayla ayrı olarak şunu da söylemek istiyorum. Bakın f'in türevinde a'ya sağdan yaklaşıyoruz. Bakın şu türeve sağ taraflı türev diyeceğiz. Şuna ise sol taraflı türev diyeceğiz. Bunların tanımı ise bakın şu sağ taraflı türev x giderken a'ya sağdan. Şurası aynı zaten türev tanımıyla aynısı. Şurada söylemiştik. Burada ise farklı olarak a'ya soldan yaklaşıyoruz. O da yine aynı olacak şekilde. Yani şu şekilde sağ taraflı türev ve sol taraflı türevi tanımlamış oluyoruz. Devam edelim. I aralığı üzerinde tanımlı bir fonksiyonun I üzerinde türevlenebilir olabilmesi için gerek ve yeter şart her x eleman I için sağ türev, sol türev az önce göstermiştik. Bunların eşit olmasıdır diyoruz. Yani hoca dedi ki size arkadaşlar bir fonksiyonun A noktasında türev olması için gerek ve yeter şart nedir diye sorduğunda diyeceksiniz ki hocam sağ taraflı türevin sol taraflı türeve eşit olmasıdır. Bakın şu cevap yanlıştır. İşte f fonksiyonunun sürekli olmasıdır. Sürekli olması gereklidir ama yeterli değildir arkadaşlar. Peki ne yeterlidir? Şu yeterlidir. Yani sağ türevin sol türeve eşit olması bu fonksiyonun I noktasında, yani her x eleman I, buradaki i'miz küme, I kümesinde türevli olabilmesi için şunların eşit olması yeterlidir diyeceğiz. Burada bir sorumuz var. Fx eşittir mutlak x fonksiyonu x eşittir 0 noktasındaki türevini inceleyiniz. Yani türevi var mı? Varsa bulunuz diyor. Ne yapacağız? Sağ türev ve sol türevini hesaplayacağız. Öncelikle sağ türevini hesaplayalım. 0 noktasındaki sağ türevini hesaplıyorum. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx eksi fa, a'mız burada 0, f0 bölü x eksi a, a'mız 0, x eksi 0'dan direkt x yazıyorum. Eşittir. Şimdi sıfıra sağdan yaklaşıyorum. O halde şu fonksiyona sıfıra sağdan yaklaştığıma göre yani pozitif değerlerle yaklaşıyorum. Mutlak x içerisi pozitif. O halde olduğu gibi çıkacak. Yani limit x sıfıra giderken fx fonksiyonu x oldu.
F0 hesaplamak istersem şuradan x yerine 0 yazarsam cevap 0 olacak. X eksi 0'dan da yine 0 oldu. X bölü x. Bakın sonunda burayı elde ettik. Buradan da limit x 0'a giderken şunlar sadeleşti 1, o da eşittir 1 olarak bakın sağ türevi hesaplamış olduk. Şimdi sol taraflı türevi hesaplayalım. F türev 0'a soldan yaklaşıyorum. Bu da limit x 0'a soldan yaklaşıyorum. Burası aynı olacak. Fx eksi f0 bölü x olacak. Burası 0. Peki burası ne olacak? Bu sefer bakın 0'a soldan yani negatif değerlerle yaklaşıyorum. O halde mutlak değerin içerisi eksi olacak değil mi? O halde ne olacak? Önüne eksi alarak çıkacak. Yani limit x sıfıra yaklaşırken önüne eksi alacak. Eksi x bölü x. Bu da eşittir. X'ler sadeleşir. Ne olacak? Eksi 1. O da eşittir. Eksi 1 olacak. Dikkat ederseniz sağ türev sol türevden farklı değil mi? Bakın sağ türev 1 iken sol türev eksi 1 birbirinden farklı. O halde türev yoktur diyeceğiz. Devam edelim. Başka bir sorumuz. Fx fonksiyonu şu şekilde verilmiş. X eşittir 1'deki türevini hesaplayınız. Yine aynı şeyleri yapacağız. Sağ taraflı türevi hesaplayalım. 1'e sağdan eşittir. Limit 1'e sağdan yaklaşıyorum. Fx eksi fa. Fa'mız 1. Yani f1 eksi x eksi 1. Düzenleyecek olursak limit x bu sefer 1'e gidecek. Şimdi 1'e sağdan yaklaşıyorum. Yani 1'e daha büyük değerlerle, x'e daha 1'den daha büyük değerlerle yaklaşıyorum. Yani şurası değil mi? Burası olacak. X büyük eşittir 1 yani şu fonksiyon çalışacak. O halde fx yerine eksi x kare artı 2x yazacağım. F1 nedir? X yerine 1 yazmak istiyorum. Bakın burada eşitlik var. O halde bu fonksiyonu kullanacağım. X yerine de 1 yazarsam eksi 1 artı 2'den buradan artı 1 gelecek. Önde de eksi var. O halde eksi 1 olacak. X eksi 1 olduğu gibi duruyor. Şimdi burada biraz oynayalım. Limit x 1'e giderken x eksi 1. Şimdi şuraya dikkat ederseniz x'e çarparsak x kare eksi 2x artı 1 olur. Şurası nedir? X eksi 1'in karesidir. Önde de eksi var. O halde yerine yazarsak x eksi 1'in karesi. Şununla şu kare gidecek. Şu eksi içeri dağıtırsak bakın eşittir. Limit x 1'e giderken 1 eksi x olacak. X yerine de 1 yazarsak burada cevabımız 0 olacak. Evet bakın sağ taraflı türevin cevabının 0 olduğunu gördük. Şurayı sileyim. Şimdi sol taraftan türevin solunu bulalım. Sol taraf türevi bulalım.
F türev 1'e soldan eşittir. Limit x giderken 1'e soldan fx eksi f1 bölü x eksi 1 eşittir. Şimdi bir x'e birden daha küçük değerlerle yaklaşıyorum. O halde şu fonksiyon çalışacak. Yerine yazarsam, önce şuraya bir yazayım. Limit x 1'e giderken o halde ne olacak? X kare eksi 2x artı 2 olacak. F1 bakın yine bu fonksiyon çalışacak. Yerine yazarsam eksi 1 artı 2'den artı 1 olacak. Önde de eksi var. Şurası eksi 1. Yani şurası 1 olacak değil mi? Şurası 1 olacak. X eksi 1. Dikkat ederseniz burası da x eksi 1'in karesi. Şu kareyle şurası sadeleşecek. Bu da eşittir. Limit x 1'e giderken x eksi 1 olacak. Bu limitin cevabı da yine 0 olacaktır. Dikkat ederseniz sağ taraflı türev ile sol taraflı türev birbirine eşit. O halde f'in türevinde 1 nedir? 0'dır diyeceğiz. Devam edelim. Evet, türev ve süreklilik teoremimiz A alt küme reel sayılar, A eleman A ve F de A'dan R'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. Eğer f fonksiyonu A noktasında türevlenebiliyorsa bu noktada süreklidir diyeceğiz. Yani bu teoremden anladığımız şey şu arkadaşlar. F fonksiyonun herhangi bir noktada işte A noktasında türevi varsa o halde A noktasında ayrıca süreklidir diyeceğiz. Ancak bu teoremin karşıtı yanlıştır. Yani f fonksiyonu A noktasında sürekli iken türevi olmak zorunda değildir. Yani hocanız size şu soruyu sorduğunda işte bir fonksiyonun herhangi bir noktasında türevi olması için ne gerekiyor? İşte hocam sürekli olması gerekiyor. Evet, sürekli olması gerekiyor ama yeterli değil arkadaşlar. Bu gereklidir ama yeterli değildir. Peki türevli olması için ne gerekiyor? Çok basit arkadaşlar. Sağ türevin sol türeve eşit olması gerekiyor diyoruz. Evet, türev olmak zorunda değildir dedik. Örnek verecek olursak yani bir fonksiyonumuz var. Sürekli olacak ama türevli olmayacak. Şu fonksiyon arkadaşlar fx eşittir mutlak x fonksiyonu 0 noktasında sürekli iken türevli değildir. Hatta biz bunu burada görmüştük bakın. Sağ türev sol türevden farklıydı. Dikkat ederseniz yani türevi yoktur diyoruz. Ancak bunun grafiğini çizecek olursanız şu şekilde mutlak x'in grafiği bakın şöyle gelir. Şöyle çizelim. Şöyle sonsuzdan gelir. Şu şekilde sonsuza gider. Dikkat ederseniz bu gerçekten süreklidir her noktada. Ancak türevi yoktur diyoruz.
Sonuç f bir a noktasında sürekli değilse türevli de değildir. Yani bir fonksiyon verdi. A noktasındaki türevini hesaplayınız dedi. Siz A noktasında acaba sürekli mi diye baktınız. Sürekli değil. Direkt şu sonuçtan sürekli değilse türevi de yoktur diyebilirsiniz. Başka bir tanımımız f A'dan R'ye tanımlı fonksiyonu A üzerinde türevli ve f türev fonksiyonu da A üzerinde sürekli ise f fonksiyonu A üzerinde sürekli türevlenebilirdir denir. Ne demek istiyoruz? Bir f fonksiyonumuz var. Bu A noktasında türevli. A kümesi üzerinde türevli. Ben bunun türevini hesapladım. Yani f türev. Bu fonksiyon da arkadaşlar A kümesi üzerinde sürekli ise bu durumda f fonksiyonuna A üzerinde sürekli türevlenebilirdir. Yani türevi de süreklidir denir diyoruz. Örnek verecek olursak fx eşittir x kare fonksiyonu R üzerinde sürekli türevlenebilir midir? F'in türevini hesaplayacağız. Bunu hesaplarken de şu tanımı kullanacağız. Bakın şuradaki tanımı kullanalım. Şöyle kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Evet, bu neyin türeviydi? F türev A değil mi? Peki biz ne hesaplamak istiyoruz arkadaşlar? F'in türevinde x'i hesaplamak istiyoruz. O halde ben burada A gördüğüm yere x yazacağım. F türev x eşittir. Limit h sıfıra giderken A gördüğüm yere x yazacağım. F x artı h eksi burası f a olacak. Pardon, burası fx olacak yine. X gördüğüm yere a yazıyorum. Pardon, a gördüğüm yere x yazıyorum. H. Bu da eşittir. Limit h giderken sıfıra. Şimdi şurayı nasıl hesaplayacağım? Burada x gördüğüm yere x artı h yazarsam hesaplarım. Yazarsam x artı h'nin karesi. Onu da direkt açalım. X kare artı 2xh artı h kare. Eksi bu ne olacak? Direkt x kare olacak değil mi? X kare olacak. Bölü h. Şimdi şunlar gitti. Şu h'ler de giderse yani son durumda şunu elde etmiş oldum. Limit h sıfıra giderken 2x artı h'yi elde ettim. Bu limitin de cevabı 2x'tir. Yani arkadaşlar f'in türevinde x'i 2x olarak elde etmiş olacağız. Ve diyorum ki f'in türevinde yani şu f türev x eşittir 2x fonksiyonu, bakın şu fonksiyon da yine R üzerinde süreklidir. Grafiği de hatta şu şekilde bir şeydir değil mi? Süreklidir. O halde f fonksiyonu R üzerinde türevlidir. Ayrıca bunun türevi yani f türev x de R üzerinde süreklidir. O halde şu tanım gereğince f fonksiyonuna reel sayılar üzerinde sürekli türevlenebilirdir diyeceğiz. Devam edelim. Evet, sorumuz aşağıda verilen fonksiyonların eğer varsa karşılarında yazılı x0 noktalarındaki türevlerini bulunuz. Şimdi şöyle bir fonksiyon vermiş. X0 eşittir 2 noktasındaki türevi varsa bulunuz diyor. Yani sağ türev, sol türeve bakacağız. Eşitse türevlidir diyeceğiz. Ya da bakın öncelikle şunun acaba sürekli mi diye bakabiliriz. Sürekli değilse direkt türevi yoktur diyebiliriz. Burada direkt sağ türev, sol türevi hesaplayalım. F türev 2'ye sağdan eşittir. Limit x 2'ye sağdan giderken fx eksi f2 bölü x eksi 2. Bu da eşittir. Limit x 2'ye giderken. Şimdi şurası ne olacak? 2'den daha büyük değerlerle yaklaşıyorum. Yani şu fonksiyon çalışacak. O halde yerine yazarsam 4 eksi x f2 hesaplamak istiyorum. Şu fonksiyonda 2 yani şurası. O halde bunun cevabı da 2'dir. Önde de eksi var. Eksi 2 bölü x eksi 2. Şimdi şurayı düzenleyecek olursam bakın burası nedir? Şuradan 4 eksi x eksi 2'den 2 eksi x elde edilir. X eksi 2. Yukarı x ile çarparsam 2 defa x eksi 2 bölü x eksi 2. Şunlar da sadeleşir. Eksi 1 olur. Yani limit x 2'ye giderken eksi 1. Bunun cevabı da eksi olacaktır. Şimdi sol türeve bakalım. F'in türevinde f türev 2'ye soldan eşittir. Limit x 2'ye soldan yaklaşırken fx eksi f2 bölü x eksi 2. Bu da eşittir. Limit x 2'ye giderken. Şimdi fx burada ne olacak? X'e 2'den daha küçük değerlerle yaklaşıyorum. Yani şu fonksiyon çalışacak değil mi? O halde fx yerine x yazacağım. X, x yazacağım. F2 yine 2 olacak. Önde eksi var. Eksi 2 bölü x eksi 2'miz vardı. Buradan da limit x giderken 2. Bakın bunlar sadeleşti. 1 oldu. Bunun cevabı da 1 olacaktır. Ve burada diyeceğim ki F'in türevinde 2'ye sağdan giderken sağ türev eşit değildir sol türev olduğundan türev yoktur diyeceğiz. Ve bunun limitine, daha doğrusu sürekliliğine bakacak olursanız bu sürekli bir fonksiyondur. Yani sürekli bir fonksiyon ancak türevi yoktur diyeceğiz. Devam edelim. Fx eşittir 1 eksi x kare fonksiyonu verilmiş. X0 eşittir 0 noktasında türevi var mıdır? O halde sağ türevi hesaplayacağız. Sol türevi hesaplayacağız. Eşitse türevi vardır diyeceğiz. F türev 0'a sağdan limit x 0'a sağdan yaklaşırken fx eksi f0 bölü x eksi 0'dan direkt x yazalım, eşittir. Şimdi önce şurayı belirleyelim. Şunu bir yazayım önce. Limit x 0'a giderken. Şimdi şu fonksiyonda 0'a sağdan yaklaşıyorum. Yani 0'a sıfırdan bir tık büyük bir sayı. Mesela 0,1 gibi bir sayıyla yaklaşıyorum. Yerine yazarsam burası pozitif olur değil mi? 0,'ün karesi 0,001 olur. Çıkartırsam yine pozitif olur. O halde olduğu gibi çıkacak. 1 eksi x kare. X yerine burada 0 yazarsam ne olacaktır? 1 eksi 0'dan 0. Pardon, 1 eksi 0'dan 1. Önde de eksi var arkadaşlar. Eksi 1 olacaktır. Bölü x. Buradan da limit x 0'a yaklaşırken şunlar sadeleşecek. Eksi x kare kaldı. X'e bölersem eksi x, bunda cevabı 0 olacaktır. Evet, sağ türev 0'mış. Sol türevi hesaplayalım. Soldan limit x 0'a soldan yaklaşıyorum. Fx eksi f0 bölü yine x olacak. O da eşittir. Limit x 0'a giderken. Şimdi bu sefer x'e sıfırdan bir tık küçük sayılarla yaklaşıyoruz. Mesela eksi 0,1 sayıyla. Burada yerine yazarsak burası yine pozitif olacak. O halde fonksiyon olduğu gibi çıkacak. Yani 1 eksi x kare olacak. F0 1, önde de eksi var. Eksi 1 bölü x. Şunlar sadeleşecek. Eksi x kare bölü x'ten de limit x sıfıra giderken eksi x yerine yazarsam yine 0 oldu. Dikkat ederseniz sağ türev sol türeve eşit eşittir f sol türev olduğundan f'in türevinde 0 nedir? 0'dır diyeceğiz. Yani türevi vardır arkadaşlar ve 0'dır diyoruz. Devam edelim. Evet, C şıkkımız fx eşittir tam değer x fonksiyonu x0 eşittir 2 noktasında türevli midir? Biz biliyoruz ki bu fonksiyon parçalı fonksiyondur. Grafiğini atacak olursanız bu 2 noktasında sürekli değildir. O halde sürekli olmadığını söyleyerek türevinin de olmamayacağını söyleyebiliriz. O halde şunu göstermek isteyeceğim. Limit X 2'ye sağdan yaklaşırken fx eşit değildir. Limit x 2'ye soldan yaklaşırken fx olduğunu söylersem, şunu gösterebilirsem bu fonksiyonun x0 eşittir 2 noktasında sürekli olmadığını söylerim. Sürekli değilse zaten türevi olamaz diyebilirim. Limit x 2'ye sağdan yaklaşırken fx fonksiyonu eşittir. Limit x 2'ye giderken, şimdi x'e 2'den büyük değerlerle yaklaşıyorum. Mesela 2,1 gibi değer. Bunun tam değerini hesaplarsanız bunun tam değeri nedir? 2,1'den küçük en büyük tam sayı yani 2'dir. Yerine yazarsam şunu elde ederim. Bunun da cevabı 2'dir. Soldan gidecek olursak limit x 2'ye soldan yaklaşırken fx eşittir. Bu da limit x 2'ye giderken bu sefer x'e 2'den daha küçük değerlerle yaklaşıyorum. Mesela 1,999 gibi bir sayı. Bunun da tam değeri ne olacaktır? 1 olacaktır. Yerine yazarsam burası 1 ve bu limitin cevabı da 1'dir. Evet bakın sağ limit sol limitten farklı değil mi? O halde sürekli değildir. Buraya yazdığımı düşünün. Sürekli değildir. Sürekli değilse f fonksiyonun x0 noktasında türevi olamaz diyerek bunu da çözmüş oluyoruz. Gelelim D şıkkına. Fx eşittir. Bakın işaret fonksiyonu sgn x artı 1. Bunu atacak olursanız şöyle tamamlamıştık. Sgn fx eşittir. 1 oluyordu, 0 oluyordu, eksi 1 oluyordu bunun cevabı. Fx fonksiyonu sıfırdan büyükken cevabımız 1. 0'a eşitken cevabımız 0. 0'dan küçükken cevabımız 1 oluyordu. Şimdi burada sağ türev ve sol türev hesaplayalım. F türev 0'a sağdan yaklaşırken nedir? Limit x 0'a sağdan yaklaşırken fx eksi f0 bölü x eksi 0'dan direkt x yazabiliriz. Şimdi şurayı bir düşünelim. Sıfırdan bakın x'e sıfırdan daha büyük değerler yani pozitif değerlerle yaklaşıyorum. Götürüp yerine yazarsam burası ne olur? Pozitif olur. Yani fx sıfırdan büyük olur ve cevabı ne olacaktır? 1 olacaktır. O halde yerine yazalım. Limit x sıfıra giderken burası 1 oldu. Şu sıfırı da götürüp yerine yazarsam bakın burası yine 1 oldu. Yani yine sıfırdan büyük. O halde cevap yine 1 olacak. Eksi 1 bölü x'ten. Bakın şunun cevabı ne oldu? 1 eksi 1 bölü x'ten 0 oldu. Bu limitin cevabı da direkt 0 olacaktır. Uzatmayalım. Sol türev hesaplayalım. F türev 0'a soldan Limit x sıfıra soldan yaklaşıyoruz. Fx eksi f0 bölü x. Bu da eşittir. Limit x sıfıra giderken. Şimdi bu sefer x'e sıfırdan bir tık küçük sayılarla, mesela eksi 0,001 gibi bir sayıyla yaklaşıyoruz. Bunu götürüp yerine yazarsak buradaki fonksiyon yine pozitif olacaktır. Pozitifse cevabımız ne olacaktır? Bakın 1 olacaktır. Yazalım. 1. F0 yerine yazarsak, x yerine 0 yazarsak bakın burası pozitif. Yine bakın 1 olacak. 1 eksi 1 bölü x. Bakın bunun cevabı yine 0 olacak. O halde bu limitin cevabı da yine 0 olacaktır diyoruz. Son durumda f türev 0'a sağdan giderken, yani sağ türev sol türeve eşit oldu. O halde f'in türevinde 0'ın cevabı 0'mış diyeceğiz. Evet, bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.